Peki efendim, hiç merak etmeyin, tamam. Ben sana onlar saat 3'te orada olsun, değil mi o gün? Hayır, hayır, beni niye dinlemiyorsun? Saat 3 dedim. Ya bu şekilde olmaz yani, bir yere varamayız bu şekilde.
Ozan Bey, bir isteğiniz var mı?
Babanız verilen sürede beni aramamanız durumunda.
Bu videoyu izlemenizi istemişti.
Sahneye 20 dakika.
Biliyorum, bana kızgınsınız. Haklısınız. Sizi bir düğüne gönderdiğimi sanıyordunuz. Bir kız kardeşiniz olduğunu öğrendiniz. Ben de bir ay öncesine kadar bir kızım olduğunu bilmiyordum. Bundan 18-20 yıl önceydi. Anneniz öleli birkaç yıl olmuş. Ben de kendimi yeni yeni toparlıyorum. İzmir tarafından yazlık bir iş geldi. Otellerde şarkı falan söyleyeceğim. Siz de küçüksünüz tabii. Sizi akrabalara bıraktım, kalktım gittim. Ayşe'nin annesiyle de o zaman tanıştık. İstanbul'a dönünce ararım demiştim. Ama aramadım. 20 yıl sonra o beni aradı. Son çare olmasan aramazdım dedi. Bu kız, yani kızım, kardeşiniz Ayşe hastaymış. İlik kanseriymiş. Doktorlar aileden birilerinin dokularının uyması ihtimali yüksek demişler. Bunu size neden bu şekilde söylediğimi merak ediyorsunuz biliyorum. Neden ölmeden önce yüz yüze konuşmadın diyorsunuz. Ölü bir adamın son isteği olursa itiraz etmezsiniz diye düşündüm.
O kıza yardım edin çocuklar. Vasiyetimi gerçekleştirseniz de, gerçekleştirmeseniz de şunu bilin ki benim geride bıraktığım en değerli şey sizlersiniz. Sizi birbirinize emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Güzel konuştu adam. İnsanın ciğerini işliyor. Dokunaklı gerçekten. Ne yapacaksın?
Ozan Bey, sahne için son 30 saniye.
Alo.
Ne yaptın? Bitti mi hikaye?
Yok sana hikaye falan.
Ne demek yok kızım? Sen ne yapıyorsun orada?
Yazmaktan vazgeçtim.
Ha, senden ses çıkmayınca şüphelenmiştim zaten. Bizim Cem'i yolladım. Senin yarım bıraktığını o bitirecek.
Cem'i mi yolladın?
Hı.
Cem'i nereye yolladın ya? Ben sana nerede olduğumu söylemedim ki Cem'i yolluyorsun.
Kızım, senin yaşın kadar gazeteciliğimiz var bizim.